Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar ne yapıyoruz? Ya birden biliyor musunuz? Aniden çıktı şey. Hiç de şey yapmıyordum, tahmin etmemiştim. Dostlar hiç beklemiyordum biliyor musunuz? Aniden çıktı şey. Ya denize geldim. Benim için de sürpriz oldu. Hiç beklemiyordum biliyor musunuz? Denize geldim de bayağı bir işte kurulum falan yaptım. İşte kamerayı ayarlayana kadar da canım çıktı. Benim için çok ani oldu biliyor musunuz? Ya ne oldu bilmiyorum. Eniştem dün telefon açtı. Dedi ki böyle böyle denize gidelim falan diye. Sonra kardeşim söyledi bana. Ya benim için sürpriz oldu. Birden oldu işte. Denize geldik dostlar. Sonra şu an denizdeyim. Anlatacaklarım var. Bayağı bir anlatacaklarım var. Anlatacağım zaten. Denize geldi. Birden ani oldu bu. Hiç beklemiyordum ben. Ondan sonra daha önce gittiğim bir yerde. Kapağı da koyarım zaten. Kınalı diye bir yerdeyim şu an. Zaten bunu koyarım şeye. Sonra dostlar işte kurulum falan yaptık. Ondan sonra kamera ayarlarına kadar da canım çıktı. Sağ olsun. Kamera uğraştırıyor beni. Normal şeyde iyi yapıyorum. Bu arada telefondan çekiyorum. Boya mikrofonu bak gördüğünüz gibi yok. Boya mikrofonu unuttum. Ya açık söyleyeyim unuttum yani. Koymayı unutmuşum. Güneş gözlüğüm de yok. Boya mikrofonum da yok. Unuttum yani. Bilmiyorum nasıl çıkacak. Adobe'dan da ayarlayabilirim onu inşallah. Şu an Kınalı'dayım dostlar. İşte yemek falan yedim. Ayıptır söylemesi. Yemek yedim. Ondan sonra şey yaptık işte biraz oyalandım falan. Markete gittik eniştemle falan filan. Inter Milan. Şu anlık böyle dostlar. Takılıyorum işte. Yeni açtım kamerayı. Uğraşıyorum şu an. İşte bunun I S O'sudur, enstantesidir, diyaframıdır falan bayağı uzun sürüyor. Denizde de bir de güneş tepede ya. Çekmiyor dostlar tam. Aşırı şey oluyor. Onu da zaten Adobe'dan ayarlayacağım. Yani ne kadar uğraşsam da Adobe'dan ayarlayacağım onu. Ya da arkadaşa söylerim, DaVinci'den halleder. Kenarda da dere var. Birazdan gösteririm. Deniz içine baktım da biraz kirli, açık söyleyeyim. Denizin içi kirli. Pek şey değil, temiz değil yani. Su altından da görürsün zaten. Su altı alırsam göreceksiniz. Onu da hallederiz. Derede balık tutacağım dostlar, onu da görürsünüz. Şu anlık böyle hani yanda dere var, takılıyorum. Balık tutacağım birazdan, biraz denize gidelim. Denize beraber gireceğiz, merak etmeyin. Onu da etrafı biraz göstereyim ben hatta ya, bir dakika. Bakın. Villalar falan var işte. Şurada villalar var gördüğünüz gibi. Böyle bir tatil köyleri falan. Deniz burası. Arkayı bulanık yapmıyor nedense. Çözemedim.
Daha önce semiz kumu atmıştım ya, orada biraz bakın. Burası dere, burada dere var. Gördüğünüz gibi. Bu derede balık tutacağız, merak etmeyin. İlk balığımızı tutacağız inşallah. Tutarsan zaten thumbnail'i koyarım. Emin olun yani. Daha önce geldiğim yer burası. Söylemiştim zaten. Deniz böyle dostlar işte, böyle ta ileriye doğru gidiyor. Burada şeyler var. Yol uzun, böyle yol uzun. Onu da çekeriz daha sonra. Ayarlarım onu. Rahat olun yani, her şeyi göstermeye çalışacağım sizlere. Denize beraber gideceğiz, merak etmeyin. Rahat olun yani. Denize de beraber gideceğiz. Telefondan çekiyorum bu arada sesi. Onu da halledeceğiz o dostlar. Dostlar şimdi balık tutmaya geldik. Kamera da burada zaten görüyorsunuz. Daha yeni başladık abi. Dostlarım selamlar. Ee, yaklaşık iki gün sonra falan tekrar kamerayı açıyorum. Anlatacaklarım var, yine anlatacağım. Ya bunu şu an evde çekiyorum ben. Balkondayım. Balkonda çekiyorum. Dostlar deniz kötüydü. Baya kötüydü ama. Öyle böyle değil. İçi kirliydi yani. Yani girilmez, açık söyleyeyim. Bak bu deneyimlerimi anlatıyorum. Bana güvenin zaten. Rahat olun yani. Bana güvenin her türlü dostlar. Deniz kötüydü. Su kötüydü. Ondan sonra tam olarak çekemedim zaten. Bizimkiler böyle hadi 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 falan. Tek başına gitmeyle aileyle gitmeyle hani çok fark var dostlar gerçekten.
Bayağı bir iş yaptım. Tam olarak çekemedim etrafı falan. Etrafta zaten hani şöyle nasıl lüks villalar var, ne bileyim evler var. Hani klasik böyle uzun böyle bir yol var. Uzun yol bayağı bir sürüyor yani yürümesi falan. on on beş dakikası yürüyor yani rahat. İleriye doğru gidiyorsun. İleride şey var, marketler var. Zaten ana yol var. Öyle işte. Köprü var işte falan. İ E T T durağı var. Böyle dostlar oralar. Ya tam olarak çekemedim söyleyeyim. Sıkıntılardayım. Bayağı bir sıkıntılardayım hem de. Yani her şey üst üste geliyor. Maddi olsun, manevi olsun, ne bileyim. Ya bilmiyorum nasıl olacak. Bayağı bir üst üste geliyor her şey. Ya ne yapacağım bilmiyorum. Yani beklemekten başka çarem yok. Zaten derler ya zaman her şeyin ilacı diye. Muhabir'in bir sözü vardı. Zaman her şeyin ilacıysa eczaneleri diye. Aynı hesap. Ya bekliyorum. Bakalım ne olacak. Nereye kadar gidecek bilmiyorum. Yani çok isterdim böyle, böyle gidip de wake up kalkın falan diye de işte olmuyor. Motivasyon konuşması yapmayı isterdim. Ama maalesef olmuyor. Kapanırsa da bir yolunu bulacağım artık. Yani çünkü ben de oradan az da olsa para kazanıyorum arkadaşlar. Öyle değil. Ne yapacağım bilmiyorum. Umarım düzelir her şey. Yani şöyle <laughs> yapmayı, bu kamerayı anlatayım biraz. Güzel çekiyor yakından falan. Üst üste geliyor her şey ya. Üst üste geldiği için olmuyor. Bakalım. Ne yapacağım bilmiyorum. Ya biliyorsunuz ben tekim zaten, her şeyi tek uğraşıyorum. Tek tek geldiğim için buralara. Ben buralara kadar kendim geldim dostlar. Kimseden yardım almadım. Bak bunu söylemiştim ya. Ya biraz umutsuzum, mentalim çöktü. Onu da söyleyeyim. Mental olarak çöktüm. Toparlayacağım inşallah. Toparladığım zaman emin ol daha güzel Volkan gelir. Her şeyi de söyleyeyim, ekibim yok. Ekibim olsaydı daha güzel olurdu her şey de. Ekip yok dostlar. Ekip olsa ben oyunları falan her şeyi ekip olarak oynarım. Maalesef tek oynuyorum şu an. Sonra ekip olsa mesela korku oyunları falan olur, şey olur. Online oyunlar olur. Bunlar hep ekip olarak oynuyor. Maalesef ekip yok. Ha, Valorant'a başladım söyleyeyim. Valorant'ta şey var. Benim e, birkaç böyle çevre yaptım arkadaş. Eğer onları ikna ede kandırabilirsem bilmiyorum. <laughs> İkna edebilirsem şey yapacağım. E, videolara falan gelirler böyle Valorant'ta beraber atarız onlarla. Güzel oluyor yani, eğlenceli oluyor. Şey yapıyoruz böyle makara falan yapıyoruz. Güzel oluyor yani. Oyunları söyleyeyim. Shorts videoları da gelecek. Shorts atacağım. Atmaya başlayacağım artık. Shorts'u çözersem güzel olacak. Daha Shorts'u çözemedim. Çözeyim güzel şeyler de gelecek.
Shorts videoları gelecek yani. Ya vlog olarak deniz vloglarına devam şu an. Ya birkaç böyle A V M vlog falan düşünüyorum. Bak spoiler vereyim size. Korku oyunu gelecek bir, bir tane daha. Sniper bilmiyorum gelir mi? Sniper gelirse de çekerim. Ee, Simulator oyunu gelecek bir tane. Simulator oyunu düşünüyorum. Ağustos'ta güzel şeyler yapacağım ya. Short videoları da gelecek. Atıyorum şu şu zamanda şu gelecek gibisi. Ne bileyim sakarlık yaptığım bir şey olur. Onu atarım mesela böyle. Onu yapacağım dostlar, rahat olun. Shorts videosu gelecek. Böyle dostlar işte dediğim gibi dardayım. Toparlayacağım inşallah. Toparladığım zaman daha güzel zaten kameranın karşısına geçerim, rahat olun. Bu kamera bana çok şey öğretecek söyleyeyim. Yakın çekimden şu an yakın çekiyorum. Arkası fluidir yani. Renk olarak arkadaşa atarım bunu, atar. Yakından güzel çekiyordu, uzaktan pek güzel beğenmedim açık söyleyeyim. Fotoğraf falan güzel yakından çekmesi. Makro mu diyorlar buna bilmiyorum ki tam. Çözeceğim, onu da çözeceğim. Bu kamerayı çözeyim zaten, bu kamera bana şu an öğretiyor bir şeyler. Emin olun yani dostlar. Bu kamera her şeyi öğretecek bana. Ondan sonra altı bin üç yüzde daha deneyimli olarak her şeyi söyleyeyim. Kamera karşısında biraz heyecanlanıyorum. Onu da atacağım biraz. Attığım gibi zaten. Tam böyle akıcı konuşamıyorum. Akıcı da konuşacağım, emin olun yani. Çok kesiyorum videolarda falan Adobe'da. Onu da halledeceğim. Ağustos'ta güzel böyle vlog gelecek mi bilmiyorum. Gelebilir de gelmeyebilir de. Onun bilgisini de veririm daha sonra. Shorts atmaya başlayacağım dediğim gibi. Şu anlık böyle dostlar. Her şeyi söyleyeyim. Boya mikrofonu unuttum çekmeyi. Boya mikrofonuna işte şey yaptım. Şu anlık taktım. Dedim ya iki gün sonra açtım kamerayı. Onun da sesini bir şekilde halletmeye çalıştım. Telefondan çektim videosu şeyini, sesini. Onu da bir şekilde hallettik yani. Halletmeye çalıştık yani öyle. Bakalım. Dostlar zaman gösterecek her şeyi. Ben kapatayım. Bu kadar yani diyeceklerim. Kamera bana şu, bir şeyler öğretmeye devam ediyor. Yani tek iyi yanı o. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ya başka vloglarda görüşürüz. Her şey de pahalı, ne yapayım? Piyasa pahalı, ne bileyim denize gitmek pahalı, her şey pahalı ya, ne yapayım? Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Ben toparlarsam zaten şey yapacağım, toparlayacağım yani, emin olun. Biraz zaman alacak bunlar. Toparlayacağım dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Ben buralara kolay gelmedim yani, emin olun, rahat. Hemen bırakmam. Hadi motivasyon olsun. Kalkın lan.